Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde üzümlü poğaça yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Burada 1,5 bardak normal bardakla sütüm var. Burada da bir bardak suyumuz var. 2 tane yumurtam var burada içine katmak için. Burada da bir yumurtam var yüzüne sürmek için sarısını. Burada bir yemek kaşığı mayamız var. Burada 2 yemek kaşığı şekerimiz var. Burada bir tane vanilyam var. Burada 100 gram tereyağı var. Burada üzüm kurusu var, 1 su bardağı. Şimdi siz mesela tadını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim şekerim olduğu için ben 2 yemek kaşığı şeker katacağım sevgili takipçilerim. Burada da 7,5 bardak unumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Ellerimi yeni yıkamışım, yeniden yıkadım. Şimdi önce suyumuzu katıyorum. Şimdi yüzüklerimi de çıkarayım, unu diyelim. Aklıma yaparken geliyor. Yıkamada çaracağım diyelim, unu diyelim, çaramıyorum. Unu diyelim yani unuttuğum için. Burada da mayamız var sevgili takipçilerim. Burada 2 bardak normal bardakla sütümüz var. Şimdi mayamızı katayım. Suyumuz sıcak olur diye mayayı yarım bardak da sütümüz var. Bunları şöyle kenara alalım. Boşalttıklarımı. Burada da bunu üzerine süreceğim bu 3 kaşık yağımı. Sıvı yağ. Mayamız da burada sevgili takipçilerim. Maya katıyorum. Maya biraz eridim. Ondan sonra şekerimi katacağım. Bir spatula alalım. Şimdi şekerimizi katıyorum sevgili takipçilerim. 2 yemek kaşığı şeker. Şimdi yumurtamızı katacağım. 2 tane yumurta. Bir yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. 2 yumurta kırdım sevgili takipçilerim. Bir de vanilyamız var. Onu kattım. Onu öyle katacağım. Zaten üzüm kurusunu üzerine dökeceğim. Zaten ben yine de şeyimin altına yazarım. Videomun altına, oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Yağımızı da hafif, hele fazla değil. Hafiften erittim yani fazla değil. Ki yani yanık olmasın diye. Şimdi bunu da katıyorum sevgili takipçilerim.
Şimdi unumuzu ekleyelim azar azar sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim unumuza da. İkinci unu dökerken vanilyasını katacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben spatulayla fazla yapmayı sevmiyorum. O yüzden hemen elimi daldırdım içine. Şimdi vanilyamızı katalım. Şimdi hamurumu yoğurdum sevgili takipçilerim. Masanın üzerinde de biraz hazırlayacağım. Ondan sonra geri bu tasımın içine koyacağım. Ondan sonra mayalamaya bırakacağım sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, isterseniz bunu <clears throat> üzümlü yapmak şart değil. Ondan sonra istersen tahanlı yaparsın, şeyli yaparsın. Peynirli de yapabilirsin, cevizli de yapabilirsin, haşhaşlı da yapabilirsin. Ne ki canın ister onunla yapabilirsin. Yani üzümüyle yapmak şart değil. Cevizli de yapabilirsin, peynirli de yapabilirsin. Bugün ben üzümlü yapacağım. Üzümümü dünden yıkamışım, kurutmuşum temizce. Ondan sonra bunu da koydum hamurumun içine katacağım sevgili takipçilerim. Şimdi bunu da azıcık hazırladım. Çok da güzel pürüzsüz bir hamur oldu. Çok güzel oldu. Şimdi hamurumu koyacağım tasımın içine. Burada mayalanacak. 45 dakika veyahut 1 saat mayalanacak sevgili takipçilerim. Üzerini de örtüyorum. Sevgili takipçilerim, şimdi hamurumuz mayalandı. Çok da güzel kabardı. Çok pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi masamızın üzerine alıyorum. Hafif un sarıyorum. Şimdi bunun hepsini ben bir alıyorum. Siz mesela yaparken orta bölebilirsiniz. Ondan sonra cevizli yapabilirsiniz. Üzüm kurulu yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şeyi tahanni demişim, haşhaşlı yapabilirsiniz. Yani her çeşit yaparsanız yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Ben tümünü yapacağım yani böyle. Altına şimdi biraz un sarıyorum. Büyükçe açacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sevgili takipçilerim, bak biz 4 telefondan geliyoruz. Benim gelin kızım 3 telefondan geliyor. Fatih Kaya, Fatih Şentürk, bir de gene Ahmet Şentürk kanalından. Bir de ben geliyorum. 4 kişi, 4 kanallı, 4 telefondan bir kişi izliyoruz mesela bir sefer. Siz bir kişiye gelmiyorsunuz. Benim gelmemi bekliyorsunuz. Ben zaten biraz rahatsızım. Gelsem de olur, gelmesem de olur. Çünkü 3 telefondan benim gelin kızım geliyor. Sonra beğenilerim az geliyor. 400 izlenmede sevgili takipçilerim 100 tane beğeni geliyor. Az yani. Yani bile bile şöyle bir yani elinizi basamıyor musunuz beğenize? Bir parmağınızı basabilirsiniz beğeniye yani. Şimdi bu bardağımın dibinde de 3 yemek kaşığıyla sıvı yağım var. Onu da böyle dökeceğim. Fırçayla süreceğim her tarafına. Şimdi her tarafına süreceğim bu sıvı yağı. Yani kuru yeri kalmasın. Onun üzerinden de üzüm kurusunu sereceğim. İster peynirli yapın. Yani nasıl canın isterse öyle yapın. Yani tadını siz kendiniz ayarlayın. Bir bardak koyabilirsiniz. 1,5 bardak koyabilirsiniz şekerini. Nasıl canınız isterse öyle koyabilirsiniz sevgili takipçilerim. Ben hani şekerim var, ben o yüzden az koyuyorum. Şimdi üzüm kurusunu döküyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. İster çok dökün, ister az dökün. Nasıl ki canınız ister öyle dökün. İstediğiniz gibi peynirli de yapın. Nasıl canınız isterse haşhaşlı yapabilirsiniz. Cevizli de yapabilirsiniz. Ben gene videomun altına yazarım. Bak bunu ikinci terkelleyerim. Ne için? Hani eşiden eşitmeyen olur. Videomun altına da yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Zaten yeter edeceğim. Bu kadar yeterli. Fazla katmayacağım. Şimdi rolü yapacağım sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Git bismillah, gel bismillah. Herkes istediği gibi yapabilir. Ne model verebilirsen verirsin. Çok da güzel olan bir şeydir. Şimdi doğrayacağım sevgili takipçilerim. Tepsimin içine düzeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle iki parmak eninde.
Şöyle hemen tepsiye de düzüyorum. Bunu da böyle koyuyorum tepsimize. Biraz kenar tepsilerin şeyine ortaya koyacağım. Kenarlara koymayacağım. Fırın güzel pişirmiyor. Şöyle üzerlerine biraz bastırıp koyacağım sevgili takipçilerim. Üzerlerini şöyle güzelleştireceğim. Bastıracaksın. İncelsin. Şimdi sevgili takipçilerim, bunların hepsini yaptım. Ondan sonra bunu şimdi 10 dakika beklemeye bırakacağım. Tepsi mayası yapacağım sevgili takipçilerim. 10 dakika sonra fırına koyarken görüşürüz. Şimdi 10 dakikanın arkasından bir yumurtanın sarısı, içine de bir yemek kaşığıyla süt koydum. Şimdi üzerlerine süreceğim sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Üzerlerine sürelim. Çok da güzel oldu yani. Çok pürüzsüz oldu. Güzel bir üzümlü poğaça oldu sevgili takipçilerim. Çok da güzel kabarmışlar. Gelin kızımız yoktur, bakkala gitti o. Eşi çarşıya çıktı, o da bakkala gitti. Ben de tek kaldım. Sevgili takipçilerim, izlememiz güzel ama beğenilerimiz az geliyor. Beğenilerimiz gelsin. Benim gelin kızım, gene söylüyorum, 3 telefondan gidiyor. 3, bir de ben gidiyorum, 4 telefondan gidiyorum.
Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza koyacağım sevgili takipçilerim. Piştikten sonra görüşürüz. Aç kapat kimse yok, ben açıp kapatıyorum. Çok da muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu maşallah. Maşallah sevgili takipçilerim. Altları da çok güzel oldu. Göstereyim, altlarında çok güzel pişti altları da. Çok muhteşem oldu. Çok muhteşem, muhteşem. Üzümlü poğaçamız çok güzel oldu. Çok, çok. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık olsun, versin. Abone olmayı, yorum atmayı da izlemeyin. Sevgili takipçilerim, şimdi Ahmet'e bırakıyorum. Hoşça kalın benim için. Siz hoşça kalın. Şimdi Ahmet'e bırakıyorum.
Arkadaşlar şimdi size dediğim kendi şarkı, yazdığım şarkıyı söyleyeceğim. Değil mi babaanne?
Şunu kaldır.
Değil mi babaanne?
Tabii şimdi sen kendi şarkını söyle Ahmet.
Zaten az bir yerini söyleyeceğim ama az bir yer dediğimde verse kısmı olacak. Bir de nakaratı söylerim, o kadar. Üstüne azmettin bana dünyayı kahrettin, sevdim zannettim, duygularımı siktin. Duygular olumsuz, hepiniz yudumsuz ise üzgün müzgün Pepsi hepinize gelsin. Aynalarda neyim bilmem, hepinize birden girsem karakter mi yok? Oldum Pinokyo. Menfaat mi ne arar sende, gez gör anca sende bunlar birikir dönüşür nefret ve kine, zamanı siker iyice. Nasıl? Nasıl? Bir de arkadaşlar şarkının en iyi ilk kısmını söyleyeceğim. Nedense sondan başladım. Annem yani sondan başladık, çok kötü oldu. Elinde kalem satır satır çocukluğum geçti ağır ağır zamansız yancılar. Gel anlat fakat sağırlar dertler ve de hüzünler. Vasat fikirler sebepsiz sorunlar ayna gibi yansırlar. Bedenime donuk hüzünlü suratlar. Manasız bakışlarında bulduğum kendimi ansızın ihanetler ve yalandan bakışlar. Eriler güneşte kalınca kaşarlar. Menfaat mi ne arar sende, göz görence sende. Bunlar birikir dönüşür nefret ve kine, zamanı siker iyice.
Tamam.
Nasıl oldu? Arkadaşlar şarkım hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazın. Onlara göre gitmeyeceğim aslında. Beni sevmeyin zaten de. Sevmeseniz de umurumda değil. Çünkü beni sevmemeniz daha çok şeyime geliyor. O yüzden arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımıza abone olun ve like atın.
Like atmayla.
Hepinize girelim.